Hu şeyhim.
İllahu azizim. Gel Mahmud'um gel. Oturuver hele şöyle.
Bir rüya gördüm şeyhim.
Gördüğün hayır olsun. Anlat hele Mahmud'um.
Rüyamda üstümde kaftan ocağın başında tevhid zikri çekerdim ki ocaktan fırlayan bir közün kaftanımı tutuşturup yaktığını gördüm.
İrade hırkasıdır. Nicedir sahibini ünler idi. Belli ki köz olmuş, ataş olmuş, zatına ayan olmuş. Demek Kadı Mahmud Efendi'den kalma son parçayı da üstünden atma vakti gelmiş. Allahu Zülcelal seni muvaffak kıldı Mahmud'um. Bu irade hırkasını hak ettin. Asıl olan ciğer satmak değil idi elbet. Ciğer gibi kokuşmaya yüz tutan nefsi terbiye etmek idi. O eşiği geçtin. Nefsini ayaklar altına aldın. Meylini, dahi iradeni apaçık kıldın. İmdi istiğfar ile kaftanını çıkar, son yükünü de indir. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Nerede Kadı Mahmud Efendi?
Öldü şeyhim.
Sen kimsin o vakt?
Bilmezim şeyhim.
Bilen söylemez, söyleyen bilmez. Kendini bilen de bilirsin elbet. Nerede Kul Mahmud?
İmdi doğdu. Şeyhim.